Merhaba arkadaşlar, Yok Yok kanalına hoş geldiniz. Ben Doğan. Bir önceki videomda size dev ev videosunu tanıtmıştım. Şimdi küçük bir şehir videosunu tanıtacağım. Bayağı uçaklar da güzelmiş ha. Asıl konumuza dönelim. Garajlar boş. Bugün sizlerle bu modu tanıtacağım. Bayağı güzel, bayağı eğlenceli bir mod. Chestler var ama. Vay. Şey herhalde. Uçağa biniyorlar ya. Ekipmanlar herhalde. Gelelim şöyle, burası havalimanı. Kenar duvarları var. Çin Seddi'ne benzettim ben biraz. Bayağı büyük. Gördüğünüz gibi. Burası da ev. Bahçe, giriş şurası. Çok güzel, çok eğlenceli bir mod. Burada roket var ama nasıl uçtuğunu tam çözemedim. Girişinde şifre falan diyordu. Ve siz bunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İşte tam şurası. Şifre. Kapı açılıyor tamam. Ama şifreyi ben bir türlü çözemedim. Bunlar boş. Önceden bakmıştım. Hepsi boş bunların. Ve bu mod da bayağı güzel, bayağı eğlenceli. Ve size tanıtırken bayağı da eğleneceğiz. Evimize gelelim. Bir dakika. Ben buraları daha ilk defa görüyorum. Havuz herhalde burası. Ya bizim yaptıklarımız falan bunlar yanında halt etmiş. Yani o kadar yani. Eve bir girelim. Burası başka giriş herhalde. Daha yeni görüyorum. Buralar ne ki? Anlamadım. Kütüphane mi ki? Kütüphane ya da yemek yeri gibi bir yer. Buralar daha ilk defa görüyorum. Sinema. Vay be. Sinema.
Yanık sesleri duyuyorum. Şey de geliyorsa ben yanık sesleri duyuyorum. Vay, ben buraları daha ilk defa görüyorum. Bir kere de chest'i dolu koyayım. Ve arkadaşlar ben bu oyunu Minecraft'ın 14.0 sürümü üzerinden oynuyorum. Bildiğiniz gibi. Hile falan yok oyunda. Sadece haritalarda. Burası dolap herhalde. Bu mod da bayağı güzel, bayağı eğlenceli. Parayı veren düdüğü çalar. Biz onu biraz değiştirip abone olan linki alır diyoruz. Bayağı güzel. NASA. Aa, ben buraları ilk defa görüyorum. NASA. Buna nasıl biniliyor ki? Ha, binilmiyordur herhalde. Biniliyor mu acaba? Binilmiyor. Binilmiyor. Yani binilmiyor mu dediğim içine girilmiyor yani. Niye inemiyorum şimdi? Uçaklar da bayağı güzel olmuş. Şu kuleleri falan. Şu askeri jetine benziyor. Burada da NASA yazıyor. Ben pek okumam. Biraz Wi-Fi amblemine benziyor. Ben bu modu ilk kez sizinle oynuyorum ve sizinle görüyorum. Burada chestler var. Vay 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 vay. Herhalde pilot var.
Abi şunlara bak ya. Burası neresi? Gidelim bakalım. Aa. Çok kasaba gibi bir yere çıktık. Hayda. Yasakla niye yapıyorsunuz anlamadım. KFC adı bile var. Bu KFC tavuk markası biliyorsunuz. Niye vuramıyorum? Aa, vuramıyorum arkadaşlar. Aa, bıraktım. Bu mod bayağı büyük. Hem de bayağı. Abi köylülerde bir kaçakçılık var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstünde mod. Üstünde de modlar artık. Yanında da kılıç, elmas kılıç. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aferin bize. Ve görmedim ya. Hı, güzel. Ya bir kere de dolu çekmişim ya. Allah Allah. Hı. İyi tamam, bunu buraya yapmışlar da buraya insanlar nasıl gelecek? Anlamadım. İyi de kardeşim, bu kadar büyük ev yapmıyorsunuz. Allah.
Ve evin büyüklüğüne bak, bir de içine bak arkadaş. Bu nedir ya? Bu aşağıya iniyoruz. Bakın. Ha, buraya da var. Aa. İçinde iş adam gibi. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bol like, bol abone, bol link demektir. Kendinize iyi bakın.